Arkadaşlar oyun Allah. Ciddi ciddi. Tık tık tık. Arkadaşlar Allah. Duruyoruz da. Benim buna acil inmem lazım. Allah. Arkadaşlar bu ne? Şu kaydıraklardan kayacağım. Ama yerini bulabilirsem. Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne? Neyse ya. Aa şurada gene iki tane trambolin var. Onlara gitmek istiyorum. Allah. Arkadaşlar. Allah. Gözlüksüz. Ay Allah. Allah. Arkadaşlar düşeceğim. İlerliyoruz. Ay. Arkadaşlar bir daha gideceğim. Oraya bir daha gideceğim. Bu sefer de tramboline bineceğim. Evet. Şuradan ilk kayacağım. Çünkü buradan kaymayacağım. Kaymazsam içimde kalacak. Oho. Allah. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yamulduk. Neyse. Arkadaşlar buna gideceğim. Bu dönüyor diyorlar da. Dönmüyor. Ay, oh. Anne. Düşmüyorum. Arkadaşlar annem ısrar etti. Neymiş düşecek misin? Yok burada ters gitmez. Aa, arkadaşlar burada geçiş buldum. Oo, sesim yankılanıyor. Arkadaşlar çıkıyoruz. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Evet. Çıktık. Şöyle buradan kaymaya çalışacağız. Evet, kıracağım galiba. Uhu. Arkadaşlar bir ne ya? Allah. Uhu. Arkadaşlar çok eğlenceli. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar.
Oo, arkadaşlar. Ben kartal oldum. Neyse. Şimdi tramboline gitmeye çalışacağız. Ay, biliyor musun şundan kayma? Kayılmıyor. Ne zarar gelir arkadaşlar? Kaysak ne olacak yani? Popomdan öyle bir ses çıkıyordu ki. Neyse. Yok ya, pembe olacağım ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar düştüm ya. Neyse. Şimdi daha fazla düşeceğim. Onları yukarıya götüreceğim. Hop. Tamam, şimdi geri kayıyoruz. Hepsini yukarıya çekeceğim. <laughs> Arkadaşlar. O kadar sinir bozucu. Ki. Allah'ım. Popomu hissetmiyorum. Çok sinir bozucu. Çok sinir oldum ya. Neyse. Şunları da aldık. Arkadaşlar tek elde video çekmek zorundayım. Ah. Allah çok zor. Arkadaşlar dört tane şey yukarı çıksın. Hop, hepsini bırakalım. Bırak bırak bırak. Aa, elime, elime geçti arkadaşlar. Bir saniye. Ay. Arkadaşlar. Sırf size video çekeceğim diye elimi feda ettim. Elim gitti ya. Burada elimin ne suçu vardı? O da oraya nasıl gitti ya? Neyse. Şimdi ya yüzüstü yapacağım, yüzüstü. Yüzüstü yapacağım. Şunları. Arkadaşlar şimdi ellerimizi buraya sokacağız diye biliyorum. Hayır, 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 yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış. Allah, arkadaşlar düştük ya. Arkadaşlar şimdi tam tersini yapacağız. Arkadaşlar artık.
Trambolini geçelim değil mi? Ay. Ama ilk günden kayacağım. Oo, sırtım. Sırtım gitti arkadaşlar. Neyse umurumda değil. Ay. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Allah uçtuk. Arkadaşlar buradan nasıl gireceğim ya? Onu bul- bulamıyorum bir saattir. Anne video çekiyorum. Neyse arkadaşlar bay bay.